Merhaba, 6 parçalık Proje X eğitim serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Affiliate Marketing yani satışortaklığı pazarlaması, satılık bir ürünün satışına destek olan kişinin payına düşen komisyonu aldığı bir uygulamadır. Bu yöntemde reklam veren, ürünlerinin internet ortamında pazarlanması karşılığında affiliate marketing yapan kişiye satış başına belirli bir komisyon öder. Affiliate marketingi kullanmak için birçok yöntem vardır ve bunların en etkililerinden biri de web site üzerinden olanıdır. Ve Proje X'in bir kolu olan xdukkan bu işi sizin için otomatikleştirecek siteyi sağlar. Dilerseniz şimdi bu sağlanmış siteyi görelim. Gördüğünüz gibi bizim için hazırlanmış, otomatik eklenmiş makaleler ve ürünler bulunmakta. Bu makale ve ürünler sayesinde de kazanç sağlanmakta. Dilerseniz bu sitenin ayarlarına da bakalım. Ayarlamasını sizin yapabileceğinizden de bahsedelim. Gördüğünüz gibi 7 adımlık bir panelimiz mevcut. Ve bu panelde birinci adımda kategori ve ürün seçimini yapıyoruz. Dilediğiniz kategorileri ve ürünleri sitenizde yayınlıyorsunuz. İkinci adımda stil seçimini, yani sitenizin renklerini ve stillerini belirliyorsunuz. Altıncı adımda ise sitemizin istatistiklerini günlük, aylık ve yıllık bazda inceleyebiliyoruz. Ve son olarak 7. adımımızda da sitemizi yayına alıyoruz. Ve bu sayede de sitemizden kazanç sağlamaya başlıyoruz. Bir sonraki dersim.
Bir sonraki